İlk söylediğin şey namazın 3 vakit meselesi. Hayır. Namazın 5 vakit olduğu Kur'an-ı Kerim'de var. Mesela Tevbe Rum suresinden okuyayım bir ayet. Bak, ayet okuyarak söylüyorum. Dinlesinler. Fesubhanallahi hine tümsûne ve hine tusb.
Hı hı.
Sabah vakti ve akşam vakti Allah'ı tesbih ettin. Etti iki vakit.
Evet.
Tamam. Bak ayet.
Hı hı.
İki vakit. Ve lehul hamdu fis semavati vel ardı ve aşiyyen ve hine tuzhirun. Yatsı, gece ve öğle. Ne etti?
Dört oldu.
4.
Hı hı.
Bak ayet. Şimdi gidelim Taha suresinin son sayfasında. Tulu'i şemsi ve kable gurubiha. Ve kable gurubiha. Güneş batmadan evvel Allah'ı tesbih et diyor.
Hı hı.
Ne oldu? Güneş batmadan evvel ikindi.
5 vakit. Hı hı.
Etti be.
Beşe tamamlanmış oldu. Peki bu üç vakittir diyenler neye dayanarak söylüyorlar onu?
Şimdi üç vakitti diyenler Nur suresindeki ayeti kerimeyi alıyorlar. Orada üç vakiti sayıyor Allahu Teala. Bu üç vakit içerisinde diyor çocuklara izin almadan annenizin babanızın yanına girmeyin. Bu üç vakit konusunu orada işliyor. Onlar o ayeti alıyorlar. Böyle cımbızla alamaz. Şimdi Rum suresindeki ayetleri ne yapacaksın? Taha suresindeki, Kaf suresindeki, Bakara suresindeki salat-ı vusta. Orta namaz nedir? Öğle sabah bir tarafta, akşam yatsı bir tarafta, ikindi ortada oluyor. Bak ikindi 5. Dolayısıyla yani bütün ayetleri bir araya getirdiğimiz zaman efendim 5 vakit namaz ortaya çıkıyor. Böyle 3 vakit namaz deyip de insanları kandırmanın bir manası yok.